Kent içi toplu taşıma ücretlerinin yeniden belirlenmesi. Plan Bütçe Komisyonu Başkanımız bilgi verecek.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, Belediye Meclisimizin 9.3.2022 tarihli Mart ayı toplantısında komisyonumuza havale olunan özel halk otobüslerinde uygulanmakta olan kent içi toplu taşıma ücretlerinin yeniden belirlenmesiyle ilgili talep komisyonumuzca görüşülmüştür. Söz konusu özel halk otobüsleri kent içi toplu taşıma ücretlerinin aşağıdaki şekilde belirlenmesi komisyonumuza uygun görülmüştür. Tam 6.40, indirimli 3.95, Kredi Yurtlar Kurumu'ndaki ringler 1.50 kuruş, araç içi sürücü kartı 8 TL. Belediye Meclisi'nde görüşülerek karara bağlanması hususunu meclisimizin takdirlerine arz ederiz.
Komisyon raporu üzerinde söz almak isteyen meclis üyemiz. Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Özel halk otobüslerinde uygulanmakta olan elektronik ulaşım kartları, kent kart satış ücretlerinin yeniden belirlenmesi. Plan Bütçe Komisyonu Başkanımız bilgi verecek.
Belediye Meclisimizin 9.3.2022 tarihli birleşiminde komisyonumuza havale edilen kent içi toplu taşımada kullanılan elektronik ulaşım kartlarının satış ücretlerinin belirlenmesi talebi komisyonumuza görüşülmüştür. Söz konusu kent içi toplu taşımada kullanılan elektronik ulaşım kartlarının satış ücretlerinin aşağıdaki şekilde belirlenmesi komisyonumuza uygun görülmüştür. Öğrenci ve emekli kent kartı 20 TL, ücretsiz seyahat kartı 25 TL, tam kent kart 15 TL. Belediye Meclisi'nde görüşülerek karara bağlanması hususunu meclisimizin takdirlerine arz ederiz.
Bunlar bir defa alınıyor değil mi?
Bir defa alınıyor başkanım.
Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı olsun. Değerli meclis üyelerimiz, sosyal medya hesaplarından hemşerilerimiz bizi izliyor. Bugün toplu taşım ücretlerine mecbur olarak yeni bir güncelleme yaptık. Malumunuz Ukrayna-Rusya arasındaki meydana gelen savaş nedeniyle dünya piyasalarında petrol fiyatları aşırı derecede artmakta ve dalgalanmaktadır. Geçen yıl Ocak ayında 60 dolar olan petrol varil fiyatı bugün itibariyle 130 dolar civarında yükselmiştir ve ülkemiz petrol üreten bir ülke olmadığından dolayı petrolün kaynağı dışarıdan gelen ithalattır ve bunun uluslararası piyasalardaki petrol fiyatlarının artışları da iç piyasaya da yansımaktadır. 249 araçla toplu taşımayı en iyi şekilde sürdürmeye çalışan toplu taşıma sektörü de bu noktadan etkilenmektedir. Son verilere göre, Şubat ayının en son aldığımız verilere göre bir aracın toplam gideri 21.000 TL olup 80.000 kişi ki pandemiden sonraki En yüksek araç biniş sayısına ulaşıldı. Üniversitenin de açılmasıyla birlikte hafta içi 80 bin, hafta sonu 50 bin rakamıyla birlikte toplu taşımadaki devlet payı ve belediyemizin vermiş olduğu destek ki yıllık ortalama, yıl bazlı ortalama rakamlarla değerlendirirsek geçen ay meclisimizde almış olduğumuz kararla 10 milyon TL tutarında bir desteği, yani 65 yaş üzeri ücretsiz binişlere yönelik ki desteği belediye olarak vermiş oluyoruz. Bunlar da düştükten sonra 21 bin TL'lik gidere karşılık 16 ay yakıt 21 bin. Yakıtı söylüyorum. Yakıt 21 bin, yani yakıt ve gelir gider durumunu düştükten sonra toplu taşımadaki araç başı eksi 5 bin, 6 bin civarında olarak hizmeti yürütmeye sağlamaktadırlar. Biraz önceki suda da gündeme gelen hususla ilgili olarak hiçbir belediye yönetimi bu noktadaki toplu taşıma farklı bir olay. Tamamen ilimizde özel sektörün yürüttüğü bir olay. Şunun farkındayız. Yarından itibaren iyi niyetle ve farklı niyetle eleştirileceğiz. Sivas'ta belediye meclis üyesi toplu taşımaya zam yaptı diye ama petrol fiyatlarının uluslararası piyasada böyle artmış olduğu bir dönemde mecbur olarak bunu uygulamak zorunda kaldık. İnşallah dünya piyasaları normala döner. Her şey normalleştiği zaman da en kısa zamanda eğer piyasaların normala dönmesiyle inşallah ülkemizde de geriye dönük bir uygulama olursa bunu da tekrar gündeme alarak bugün artırdığımız gibi o günde inşallah en kısa zamanda geri düşürecek hale gelmiş olur. Hayırlı uğurlu olsun.